Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Ya ilahel alemin ve ya hayran nasirin. Hafızlık talebelerimizle ellerimizi açtık, sana yöneldik, senden istiyoruz. Dualarımızı dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Amin. Kararan kalplerimizi, daralan gönüllerimizi ne olur nurunla aydınlat ya Rabbi. Amin. Ya ilahel alemine ve ya hayran nasirin. Şu anda bizlerden dua bekleyen nice kardeşlerimiz var. Kimisi hastalıkla, hastalığa düçar olmuş, hastalığın pençesinde kıvrım kıvrım kıvranıyor. Bütün hastalarımıza şifalar ikram eyle ya Rabbi. Amin. Nice kardeşlerimiz var ki krizin eşiğinde adeta çırpın çırpın çırpınıyor ya Rabbi. De, neredeyse batak verecek duruma düşmüş. Allah'ım ne olur bütün esnaflarımıza hayırlı kazançlar, bol bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Nice kardeşlerimiz var evladıyla dertli, kimisi hanımıyla dertli, kimisi kocasıyla dertli. Ne olur Allah'ım cümle dertlerimize devalar ikram eyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahel alemine ve ya hayran nasirin. Günahlarımızdan ötürü, hata ve kusurlarımızdan dolayı bizi korona hastalığıyla ne olur imtihan eyleme ya Rabbi. Amin. Göklerden yağmurlarını sağanak sağanak yağdır. Bizi kıtlıkla imtihan eyleme ya Rabbi. Amin. Ne olur ya Rabbi bizlere acı, bize merhamet et. Ya müfettihal ebbab, iftah lena hayrel bab. Ya Rabbi bizlere hayırlı kapılar aç. Ne olur bizim yüzümüzü güldür, özümüzü güldür, gönlümüzü sevindir. Ne olur ya Rabbi bizleri bela ve musibetlerle imtihan eyleme ya Rabbi. Amin. Ne olur Allah'ım içimizdeki bir avuç Müslüman hürmetine, yüce kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, bunca korona hastalığına rağmen, bunca salgına rağmen cami, cemaati terk etmeyen mümin müminelerin hürmetine ne olur ya Rabbi bizlere acı, bizlere merhamet eyle. İçimizdeki gafiller yüzünden bizleri bela ve musibetlerle imtihan eyleme ya Rabbi. Amin. Ne olur ya Rabbi bir avuç kalan şu hafızlık talebelerimizi sen muhafaza eyle. Medreselerimizin önünü aç. Medreselerimizin sayısını artır. Talebelerimizin sayısını artır. Hafızlarımızın sayısını artır. Kur'an'ın hafızı, İslam'ın muhafızı bu gençleri sen koru ya Rabbi. Amin. Ne olur Allah'ım medresemizin, talebelerimizin, ne olur bu İslam'ın yeryüzünde hakim olmasını, yeryüzünde senin kanun ve kurallarının en güzel şekilde uygulanmasını nasip eyle ya Rabbi.
Tek çare İslam'da İslam'ın olduğunu, tek çare Allah'ın olduğunu, tek çare Resulullah'ın olduğunu anlayabilmeyi ve en güzel şekilde yönelebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Gözümüzün önünde annelerimiz, babalarımız, abilerimiz, daha gencecik fidanlarımız korona hastalığından ötürü ahirete gittiğini gördüğümüz halde, gencecik filizlerimizin toprağın altına mezara girdiğini gördüğümüz halde namazsızlıktan, şükürsüzlükten, hayasızlıktan kurtar bizi ya Rabbi. Ne olur Allah'ım böyle insan olmaktan da bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Gözümüzün önünde ölümleri gördüğümüz halde sana kulluk yapamamaktan, sana en güzel şekilde yönelememekten bizleri kurtar. Secde ehli eyle bizleri ya Rabbi. Kur'an ehli eyle bizleri ya Rabbi. Resulullah sevdasıyla yanıp coşan bir mümin eyle bizleri ya Rabbi. Kabe yollarını yeniden aç bize ya Rabbi. Camilerimizi cemaatsiz bırakma. Kur'an'ı raflarda çığlık çığlığa bıraktırtma ya Rabbi. Evet Allah'ım, biz seninle aramızı açtık. Faizlerle, zinalarla, haramlarla, daha nice razı olmadığın hal ve hareketlerle biz seninle aramızı açtık ya Rabbi. Sen de bizle dostlarımızın arasını ayırdın. Akrabalarımızla aramızı ayırdın. Cami saflarda aramızı ayırdın. Ya Rabbi ne olur hatalarımızdan özür diliyoruz. Estağfirullah. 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 Ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh.
El-Hayyul Kayyum ve etûbü ileyh.
Özür diliyoruz ya Rabbi. Yeniden birleştir kalplerimizi. Yeniden sıklaştır saflarımızı. Yeniden buluştur dostlarımızla. Yeniden kavuştur Kabe'ne. Yeniden mümin olabilmeyi, muvahhid olabilmeyi, razı olduğun bir mümin olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Dualarımızı dergâh izzetinde kabul eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.